Uzunca bir hadisi şerifin son bölümünde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, bir grup Allah'ın evlerinden bir evde Kur'an okumak ve ondan ders çıkarmak için toplandıklarında onların üzerine sekinet iner. Rahmet onları kuşatır. Melekler çevresinde toplanırlar. Allah onları kendi katında zikreder ve kimi ameli kurtarmıyorsa onu soyu kurtarmaz. Hadis-i şerif bugün Kur'an'a iman eden müminler olduğumuz halde Kur'an'ın bereketini kalbimizde neden hissedemiyoruz sorusunu irdeleme nedenimizdir. Elhamdülillah iman ehliyiz. Elhamdülillah Kur'an'ımız var diyoruz. Fakat bir huzursuzluk, bir endişe fırtınası, bir gelecek kaygısı, bir şüpheci akım, bir melekleri yokmuş gibi zannetme dalgası hepimizi kasıp kavuruyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim Arapça bilene de bilmeyene de, hatta onu okuyabilene de okuyamayana da bir rahmet kaynağı olmalı idi. Çünkü önceki nesillere Kur'an-ı Kerim bunu yaptı. Ashab-ı kiramı, Allah onlardan razı olsun, incelediğimizde görüyoruz ki ashab-ı kiram Kur'an-ı Kerim'i gıda gibi hazmetmişler.